Helikobakter pilori araştırması yaparken kişinin son bir hafta içerisinde, tercihen en az iki hafta içerisinde mide asit azaltıcı tedavi ilaç kullanmaması, antibiyotik kullanmaması gerekir. Bu aynı zamanda helikobakter pilori tedavisinden sonra mikrobun kaybolup kaybolmadığını, tedavi edilip edilmediğini anlamak için de dikkat edilmesi gereken bir konudur. Eğer siz helikobakter pilorisini tedavi ettiğiniz bir hastanın helikobakter saptama testlerini tedaviden bir hafta iki hafta sonra yaparsanız gene negatifliğe neden olursunuz. Yalancı negatifliğe neden olursunuz. Tedaviden en az dört hafta sonra bu testler yapılaraktan tedavinin başarılı olup olmadığı araştırılmalıdır. O halde helikobakter pylori'nin saptanması için yapılacak testlerden en az bir, tercihen iki hafta önce antibiyotik ve asit azaltıcı tedavi kullanmamalıyız. Tedavi edildikten sonra tedavi başarısını değerlendirmek için de testleri en az dört hafta sonra yapmalıyız.